Başkanım, Sayın Vekilim, değerli meclis üyelerim, değerli beğendikler, çok değerli vaktinizi ayırarak bugün buraya geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, bugün halkım adına çok mutlu ve heyecanlı duygular içindeyim. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulan bir belediye, bin dokuz yüz altmış dokuz yılından beri halkımıza değişik şekillerde, faaliyetlerde hizmet vermektedir. Bu hizmetlerden biri de ulaşım hizmetleri adında işçimize, memurumuza, çiftçimize, öğrencimize toplu taşıma hizmeti vermektedir. Bu toplu taşıma hizmeti verirken halkımız hem rahat, ferah bir şekilde yolculuk yapmakta, aynı zamanda mutluluk duymaktadır. Toplu taşıma hizmetleri belediyemiz adına önemli bir gelir kaynağı. Fakat biz bu gelir kaynağından uzun yıllardır mahrumuz. Halkımıza da ulaşım anlamında, toplu taşıma anlamında hizmet verememekteyiz. Bu sebeple e, halkımızı da düşünerek, belediyenin gelir kaynaklarını nasıl arttırabiliriz diye düşünerek meclis, tüm meclis üyelerimizle birlikte bir istişare yaptık. Dedik ki vatandaşımıza hem hizmet anlamında hem de e, belediye gelir anlamında bizim toplu ulaşıma tekrardan belediyemizi sokmamız gerektiğini düşündük. Yaptığımız çalışmalar doğrultusunda, meclis üyelerimle öncelikle yaptığımız çalışmalar doğrultusunda fikir alışverişine vardık ortak bir şekilde. Daha sonra e, bu çalışmayı, bu fikir birliğini e, önce ilçe başkanıma, ardından sayın vekilime durumu izah ettik. Onlar da sağ olsunlar e, Beyendik halkının bu taleplerine duyarsız kalmadılar. Hemen e, bir çalışma başlattık. Bu çalışmada öncelikle nerelerden araç alabiliriz, nasıl temin edebiliriz diye bir çalışmamız oldu. Önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde hem sözlü olarak hem de yazılı olarak talebimizi ilettik. Ardından İzmir Büyükşehir Belediye'mize taleplerimizi ilettik. Ee, bu doğrultuda bir çalışmamız oldu. Sağ olsunlar İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer halkımızın bu isteğine, bu talebine duyarsız kalmayarak bizlere e, toplu taşımada kullanılmak üzere çiftçimizin, işçimizin, memurumuzun, öğrencimizin daha rahat ve ekonomik koşullarda hizmet verebilmemiz adına bize e, araçlarını İ B olarak verdiler. Tabii e, biz de belediye olarak e, duyarsız kalmadık. Biz de kendi araçlarımızı, ekonomik gücümüzü e, biraz e, zor koşullarda da olsak kendi araçlarımızı alarak belediyemize toplam dört adet toplu taşıma aracı bugün itibariyle kavuşmuş olduk. Halkımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu süreçte e, ilçe yönetimi olarak e, Keşan İlçe e, Meclis Üyemiz Alaaddin abiye de, Alaaddin Öztürk'e de burada <laughs> çok teşekkür ediyorum. E, gittiğimiz her yerde benim yanımda oldu. İnanın benden daha fazla mücadele etti. O konuda e, hakkını yemeyeyim. Kendisine bir kez burada özellikle teşekkür etmek istiyorum. E, dediğimiz gibi e, biz bu araçlardan belediye hem ekonomik anlamda bir gelir sağlayacağız. Fakat derdimiz kar etmek değil. Derdimiz vatandaşımıza, halkımıza hizmet etmek. Hizmet et, etmek istiyoruz. Halkımızın elinden alınan bu toplu taşıma ulaşım sistemini tekrar halkımıza iade etmek istiyoruz. Bunun için Sayın İlçe Başkanıma, Sayın Vekilime, Alaaddin abiye, tüm meclis üyelerime, üyelerime, C H P'li ve A K P'li meclis üyelerime çok teşekkür ediyorum. Çok duyarlı davrandılar. Beyendik halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Allah kazasız belasız günler nasip etsin inşallah. Tüm halkımıza hayırlı olsun diyorum.
Seçimler geçeli henüz iki yıl bit olmadı. Seçimlerde verdiğimiz vaatler vardı. Başkanımın yapmayı arzuladığı söylemleri vardı. Bu kadar kısa bir süre içinde arkamızda gördüğünüz dört tane otobüs Beyendik'e geldi. Su işi halloldu. Tamamlanmak üzere. Doğalgazın meşalesini de yaktı. Ve bunların devamı da gelecek. Bildiğimiz şeyler var ama başkanım zamanı geldikçe sizlere onların müjdesini verecek. Ben ilçe başkanım olarak emeği geçen herkesi ama özellikle e, Muhammed Başkanımı ki nasıl koşturduğunu, gecesini gündüzüne kattığını görüyorum. Belediye meclis üyelerine, ilçe örgütümüze çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Pandemi olmasa sarılıp öpecektim. Pandemi sonrasını erteliyorum. <laughs> Hayırlı olsun Beyendik'e. Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğini burada gösterdiği için tekrar kutluyorum arkadaşlar.
Evet, öncelikle buraya katılan tüm halkımıza hoş geldiniz diyorum. Belediye başkanımıza, ilçe başkanımıza ve meclis üyelerimize, AK Partili meclis üyelerimiz de burada, sağ olun. Çünkü burada e, siyasi şov yapmıyoruz, halkımıza hizmet vermek için yola çıkıldı. E, Muhammed Başkan'ın seçim çalışmalarında verdiği sözler çok kısa bir süre içerisinde yerine gelse de ne kadar zor olduğunu çok yakından bilen birisiyim. Ne kadar uykusuz geceler yaşadığını, stresli günler yaşadığını biliyorum ama Sosyal Demokrat belediyecilik de burada dayanışma örneği gösterdi. Ee, biz e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile İzmir Büyükşehir Belediyesi ile e, ellerinde var olan, envanterinde var olan e, seçimlerden sonra çoğunu da e, kendi ilçe belediyelerine verdiler. Buna rağmen var olanları bir havuzda topladılar ve o, o havuzdan şimdi ihtiyacı olan belediyelerimize yardım ediliyor. Buradaki yurttaşlarımızın hizmetine sunuluyor. E, Muhammed Başkan'ın en önem verdiği konu suydu. Su için de e, çok zor bir e, koşulda e, olanakları zorlayarak tabiri caizse İller Bankası'ndan kredi alındı. Bugün yarın sanırım e, temiz su da halkımızın hizmetine sunulacak. E, otobüs e, ulaşım hizmeti halkımızın hizmetine sunulacak. Doğalgazın da ateşi yandı. Yani bu sosyal demokrat belediyecilik dayanışmayla e, siyaset gütmeden halka hizmet için yapılırsa bir şeye benzer. Buradan tüm yurttaşlarımız yararlanacak. Ama Cumhuriyet Halk Partili belediyeler halka hesap vermesini çok iyi bilirler. Şeffaf olurlar. Belediyenin gelirleri, giderleri neyse halkıyla paylaşırlar. Biz de sadece bunu yapıyoruz. İnsanlara hizmet etmek için burada göreve geldi. AK Partili meclis üyelerine de buradan teşekkür ediyorum. Destek verdiler. E, çünkü burada artık siyaset yok. Halka hizmet var. Sizlere de, basın mensuplarına da e, pandemi koşullarında sizler de çok zor görev yapıyorsunuz. Geldiğiniz için, katkı sunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. E, iyi günler diliyorum.
Hadi bakalım. Hadi bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun. Bismillah diyelim. Kur, kurbanımızı keselim.